Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlere GTA 5'in PC sürümüne gelecek olan yeni nesil güncelleştirmesinin inceleme videosuyla karşınızdayım. GTA 5 PC ücretsiz güncelleme 4 Mart'ta geliyor. 4 Mart'ta PC'deki GTA 5 daha önce yalnızca GTA Online'ın PlayStation 5 ve Xbox Series X sürümlerinde bulunan House Special Works'te bulunan en yeni araçlar ve performans yükseltmeleri, hayvan karşılaşmaları ve GTA Plus üyeliği satın alma erişimi gibi aranan özelliklerin yanı sıra geliştirilmiş grafik seçenekleri, daha hızlı yükleme süreleri ve daha fazlasını içeren ücretsiz bir yükseltme alıyor. Tekniksel iyileştirmeler olacağından bahsedilmiş oyunun bu yeni nesil sürümünde ışın izleme, Ambient Occlusion ve Global Illumination gibi sadece PC'de bulunan özelliklerin yanı sıra ilk kez konsollarda sunulan ışın izleme gölgeleri ve yansımaları olacak. Bunun dışında AMD FSR1, FSR3 ve Nvidia DLSS 3 desteği oyuna sunulacak. GTA 5'in önceki sürümü için destek devam edecek ve donanımı şu anda yeni yükseltmenin minimum gereksinimlerini karşılamayan herkesin oynamaya devam etmesine izin verecektir. Bu aynı zamanda yükseltilmiş sürümde oyunun desteğini genişletmek için çalışırken FiveM için desteğin kesintisiz devam etmesini sağlar. Bu desteği sürdürmek için GTA Online'ın PC'deki orijinal sürümünün ayrı bir uygulama olacağını ve bu sürümde kalan oyuncuların yükseltilmiş sürümdekilerle birlikte oynayamayacağını lütfen unutmayın. Birbirleriyle oynamak isteyen PC oyuncularının oyunun aynı sürümle oynadıklarından emin olmaları gerekecek. Her iki sürümde yükseltme yapan herkes tarafından kullanılabilecek ve oyunu ilk kez satın alanlar her iki sürüme de erişebilecek. Yani özetle arkadaşlar bize burada Rockstar şunu diyor.